Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Biraz video dışı oynadım. Biraz kupa kastım dedim. Daha iyi biraz öğrendim oyunda, bu vesileyle öğrenmiş de oldum. Savaşçı Colt'u açtım. Bir de savaşçı olarak şu El Primo bağırıyor zaten. El Primo'yu aldım. İlk önce bir El Primo'yla, hatta ben bu El Primo'yu da daha yeni yükselttim. Bir de Colt var bizde savaşçı olarak. Önce bir El Primo ile oynayalım. Sonra bir elde Colt'la oynarız. Oyunu iyi bir öğrendim, inşallah alacağız. Bağırıyor bizim bu El Primo. Milleti tokat diyoruz işte. Güzel güzel. Şöyle tokatlayalım milleti. Oo yok yok, beni çok önden gitme. Primo. El Primo'ya yargı dağıtıyoruz aynı itibarıyla. Bunun kafasına atlayayım. El Primo'nun dayağını yememiş bunlar. Şu an gidemiyorum çünkü canım bitti. Kaç kaç oğlum, canımız bitti az. Canımız yükledik ya. Geliyorum, bekleyin. Akıllı olun ulan. Kafanıza zıplarım böyle ha. Akıllı olun. İyi bir patakladık bunları. Aldık bunları arkadaşlar, sorun değil. Herhalde oyun sesi biraz fazla. Başınız ağrımadı inşallah ama ben azıcık kısayım. Sizi kırmayayım. Aha, El Primo. Büyük kutu geldi. Bismillahirrahmanirrahim, açalım. Kaç tane şey çıkıyor bundan? Para çıkıyor. Güç kartı çıktı. Ne çıktı? Nita. Güç kartları geldi. İyi, gene bir şeyler çıktı. Şey alacağım inşallah. Önümüzdeki bölümlerde bunu alacağım. Brawl PES alacağım. PES Brawl Stars. Brawl PES mi oluyor? Ha, aynen. Onu alacağım. Güzel ödüller alacağız inşallah.
Evet bakalım savaşçılarda Nita yükseltiliyormuş. Yükseltek kalsın, yedekte dursun. Şimdi El Primo'yu oynadık. Şu Jolt'la oynayalım. Önce bir elmas kapmaca, sonra ben yeni bir şey açtım. Hesaplaşma diye bir yer açtım. Bir de orada oynarız. Hesaplaşırız millette. Hesabı keseriz. Yani olmadı bu ya. Başlar başlamaz dayak yedik. Canı az, canı az. Canı az daha çok olsaymış bu karakterin işe yararmış ama daha iyi olurmuş ama olsun, yükseltiriz biz de. Vurdum hepsinin kafalarına kafalarına sıktım. Tarıyor bu bizi ya. Yanlış yere sıktım ya. Oğlum az önden siz gidin, ben canımı yükselttim geliyorum, bekleyin. Aa yanlışlıkla sağa sola ateş ediyorum ya. Aha, aha. Gelme lan. Adamı beysinden çıkar çıkmaz deştim an itibariyle. <gasps> Adam bizi vurdu. Biz onu vuracaktık. Ha, çok şükür bizimkiler geri aldı. O kadar elmas dedim gitti bir an. Oysa ki adamın kafasına kafasına sıktım ya. Aha bunu da aldık. Uzatmadayız. Şu öyle ikinize de sıkayım. O adamlar kayboldu sadece. Sen kal lan geride. Sen şimdi başımıza bela açma. Ölürsün ölürsün. Bak beni de öldürdüler. Aldık ama sorun yok. Maçı aldık. Bir de bir hesaplaşma oynayalım. Tabi bakın. Ödülleri kaptık. Şöyle tek çift tek çift tek olsun ya, çift olmayak. Tek tek kişi olalım. Herkes tek olsun, mevzu büyük olsun. Başlayalım. Bak geldi gene. Ben şimdilik gidiyorum. Biraz sonra geri geleceğim. Geri gelince senin canını yakacağım ama biliyorsun değil mi?
Dedim geri gelince senin canını yakacağım ama aşağıdan birisi daha geliyor. Az ben geri çekelim. Oo, kimmiş ya? Tamam, onu da aldık. Aa, adamlar elmasları kaptı gidiyor. Nereye gidiyorsun, gel buraya. Tamam, bu da tamam. Şimdi sıkalım, bunlardan elmas çıkıyormuş. Elmas mı oluyor? Yok, enerjiymiş, özür dilerim. Elmas değilmiş. Bekle bekle, geliyorum bekle. Geliyorum geliyorum. Aha, aha canım bitti. Uf, elemanın canı 8200. Adalet mi bu ya? Uuu, o ne öyle? Çık oradan. Tam tokatla dedim, adam olmadı arkadaşlar. İkinci olduk. Bu sefer birinci olacağız inşallah. Bu sefer birinci oluyoruz. Hiç canını sıkmayın, hemen, hemen başlıyoruz, birinci olalım. İyi, kupalar geldi. Çok güzel, çok güzel. Başlayalım. Bu sefer birinci oluruz. Siz canını sıkmayın. Gidin ben şunu patlatayım. Bak kim o? Hangi terbiyesiz yapıyor onu? Heh, öldürdüm. Tamam tamam, öldü öldü. Ben az burada gezeyim, bunlar benden habersiz olsunlar. Abi bir şey geliyor. Gaz mı geliyor, ne yapıyor ya? Gaz geliyor oyunda. Oyuna gaz da koymuşlar. İşte bunu da aldık. Çok güzel. Nerede o? Şu. Sana sıkayım mı? Bakın şimdi izleyin. Tüh, adamı hiçbirini adama tutturamadım ya. Daha yeni yeni çözdüm onu. Güzel oynuyor mu sizce? Bilmiyorum ama bence bir şeyler yapıyorum ben. Kendimce idare ederim. Yaptıklar. O adam ölmemiş. Daha yaşıyor. Geç şuradan. Geliyorum, bekle sen. Bekle daha, bekle bekle ya. Şunu da bir alayım. Ha, gel gel, yavaş yavaş gel bakayım buraya. Son iki kişi kalmış. O ikisi kapışıyor mu? Ne yapıyorlar?
Allah mısın nesin? Oha, aldım adamı. İşte bu be. Tabi bir numarayız ya. Tabi bir numarayız. Ayıp etti. Bu maçı aldık. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.